ve nihayet ikimiz kaçtığımız aşkların toplamıyız. Sokakta yaralı bir it koşturuyor. İki buluşmadır koluma girmiyorsun ve birkaç milyon yıldır tutmadın ellerimi. Benimle çıkmıyorsun bu yolculuğa ve ben sırf bu yüzden yenilebilirim. Bu resimden çıkıp gidiyorum. Seni isteyen yanım ölümsüz yanımdır. Bulutsuz da yağın nedir? Şimdi öğreniyorum ki gözyaşı. Bu resimden çıkıp gidiyorum. Seni isteyen yanım aşk yanımdır. Baban romantik bir aşire savaşçısıydı. Çapraz fişeklik duyardım yüzümde ona sarıldığım zaman. Sonrası jandarmalardı, ağat kadınlardı, mezarlardı. O gün bugündür sayrıyım. Çünkü İnsan öldüğü yaşta kalır. Babam elin eskilerini giyerdi, ben bu yüzden ezik olurum bayram sabahlarında. Yani biz sömürgede doğan kırılgan olur. Çünkü insan öldüğü yaşta. Sokaktan askeri konvoylar geçiyor. İki buluşmadır koluma girmiyorsun ve birkaç milyon yıldır tutmanın ellerimi ve ben sırf bu yüzden yenilebilirim. Yaşadığın yitirdiklerim oluyor hep. Oysa tuttuğum elleri bırakmıyorum. Sonra korkuyorlar hasletinden. Nedenli sevgiye değer olduğumu söylüyorlar. Gidiyorlar sonra ve biçimlendiremediklerimiz biçim oluyor bize. Ve sen haftanın deniz ertesi günleri geliyorsun. Bir çizgi diyorsun bir çizgideyim Sağım nere solum nere bilmiyorum Seni şiir duraklarına bırakıyorum o zaman Güleç kalıyorsun Dudakların kırışıyor kenarlarından Ellerin minnacık ellerin morarıyor Küçük küçük adımlarla gidiyorsun sanki İçimden Bir şiir durağından biniyorsun Zaten yorgunsun ben sancıyla kıvranıyorum geceleri sayrı bir yatakta Terli terli seni içiyorum Çünkü yüzüne bakınca seni görüyorum Çünkü yorgunsun Parçalı bulutlu şiirler okuyorum sana Şiir gibi bir çiselti başlıyor sonra Kanayan bir ara Yalnızlık Çıkıp kanıyorum Çıkıp Sokakta Sokaktaki bütün kedileri eziyorlar İki buluşmadır koluma girmiyorsun ve birkaç milyon yıldır tutmadın ellerimi ve ben sırf bu yüzden ezilebilirim. Biz emeklerken sevmeyi öğrenmede kolumuzdakiler düşüyor ki ölenler zafere en çok yakışanlardır. Ki ölenler zafere en çok yaklaşanlardır. Oturup tuhafatlar yakıyoruz onlara ve söz veriyoruz yarını kurtaracağımıza. Ama yarını ertelemek de bugün yitiriyoruz zaten ve zaten yenik sayılırız yaşamakla. En gizli yerimize çağırıyoruz acıyı ve hep yenik düşüyoruz çağırmakla. Sulara benziyorsun bu yüzden. Sular ki dinginliğe gelir ancak. Isınırsa uçar, soğursa kas kesilir teninden. Sulara benziyorsun. Kapılmaya gelmez sulara. Bildik sulara. Sokaktan telsiz sesleri geliyor. İki buluşmadır koluma girmiyorsun ve birkaç milyon yıldır tutmanın ellerimi ve ben sırf bu yüzden kaybedilebilirim. İhmal edilmeyen telefonlar bekliyorsun. Dakik ve ilgi dolu. Anne oluyorsun bütün aşıklarına ve çocukların oluyorlar bilmeden ve bu resimde kalmayı bu kadar çok isterken çekip çıkıp gitmeli diyorum. İnsanlar çoğalıyor etrafımda, sen yoksun. Isızlığından anlıyorum, çok uzakta oluyorum onlar konuşurken. Derken gece başlıyor, çayları ödüyorlar ve bir parçamı alıyorlar karşılığında. Ve haftanın deniz ertesi günleri geliyorsun. Her aşk yaşayamadıklarımızın özetidir diyorum, gülüyorsun. Seni daha önce öpmüş olmalıyım. Yoksa nasıl bulurum yüzünde gülen ağzın yerini? Sokakta ölümsüz yanından yaralıyorlar birini. İki buluşmadır koluma girmiyorsun. Ve birkaç milyon yıldır tutmadım ellerini.